Topal kızın babası dediler kendisine. Neden topal kızın babası? Seyyid Ahmed Rifai Kuddise Sirruhu. Yoldan geçerken ayakları tutmayan felçli bir kız vardı. Ayakları tutmayan felçli bir kız vardı. Ve Seyyid Ahmed Rifai Hazretleri oradan geçerken dediler ki, ey sultanım, ey mübarek zat, bir dua oku da şifa bulsun, iyileşsin dediler. Şifa bulsun ve iyileşsin dediler. Seyyid Ahmed Rifai Kuddise Sirruhu dedi, Allah'ın bahrinde çoktur. Ben dua yapamam dedi. Dedi, üstadım neden dua yapamazsın? Çünkü benim yarın kıyamet gününde Allahu Teala'dan 100 tane münacatım var, ümmeti Muhammed için isteyeceğim. Bakın, yarın Allah huzurunda ümmeti Muhammed için 100 münacatımı Allah'tan isteyeceğim. Allah onları bağışlasın diye. Allah onları affetsin diye ben ümmeti Muhammed için harcayacağım. Ve o kız bunu söyleyince o kız, felçli olan kız ayağa kalkıyor. Bir anda Seyyid Ahmed Rifai Hazretlerine diyorlar ki, şu lakabı takıyorlar. Ebul Arca. Ebul Arca lakabını takıyorlar Ahmed Rifai Hazretlerine. Binlerce kerameti var böyle. Milyonlarca kerameti var. Hala kerameti mevcut değil mi? Mevcut. Allahu Teala'nın onun sevdiğini, sevdiği alal aşikar meydanda değil mi? Bu onun hala kerameti değil mi can kardeşim? Çünkü Rifai tarikatı hala devam ediyor. 1118 yılında bir Ahmet gelmiş dünyaya, 1182 yılında Rifai vefat etmiş. Bakın. 1118 yılında Ahmet gelmiş dünyaya, 1182 yılında vefat etmiş. Hala biz diyoruz ki Rifai'yiz, değil mi? Bu onun kerameti değil mi hala? Hala tasarrufu devam etmiyor mu? İşte böyle bir velinin tasarrufu hala devam ediyor. Çünkü biz Rifai diyoruz. İsmini anıyoruz, ismini söylüyoruz. Neden başka bir isim söylemiyoruz? Değil mi? Onun yanı sıra Muhammed Mustafa'nın evladı Ahmed Rifai diyoruz. Nesli Ahmed Rifai diyoruz. Bakın. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketi değil mi? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hikmeti değil mi? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizesi hala daim değil mi? Daim. Çünkü evladı Ahmed Rifai Kuddise Sirruhu hala Rifai tarikatı devam ediyor.